Merhabalar. Televizyon izler gibi bir video değil, sıkıntı gidermek gibi bir video bu. Şimdi kulaklarınızı kapatın ve sonra havalandırın. İyi seyirler. Sesim karga gibi, en kötü jüri bile duyduğunda avaz avaz bağırır. Kurtarın beni diye bulunduğu yerden kağıtları yırtarak kaçardı. Kaçmakla kalmaz, bu ayıyı hemen çıkarın diye insanları yalvarırdı. Hayatımda sesimden dolayı ilk hapse düşen en yakın arkadaşlarım oldu. Sesimi o kadar kötü bulmuşlardı ki bana sus, gerekirse popomuzu motor gibi çalıştırırız dediler. <laughs> İtfaiyeciler bile sesimi o kadar kötü bulmuşlardı ki beni ateşi söndürmen için sesimi kullanmam gerektiğini, bunun için hapisteki arkadaşlarımı düşmenin yeterli olduğunu söylediler. Annem, annemler bile bir yerde şarkı söylersen seni evlatlıktan reddeder, sonra da insan hakları mahkemesine başvururuz dediler. Bir, bir keresinde sinemaya gittim ve oyuncunun bana bakıp sesimden dolayı fi- filmden kaçamadığını söylediğini sandım. Asıl komik olan şimdi geliyor. Bu bence daha komik. Ben kadınların lavaboda hidrojen gazı çıkarmasının imkansız olduğunu sanırdım. Hatta eski çağlardan kalma bir efsane olarak geliyordu bana. Bir gün kadınların imkansız başardığını öğrendim. Bu benim için büyük bir şoktu. <laughs> Üstüne bir de hidrojen gazının metan gazına dönüş, dönüşebildiğini öğrendim. Gerçekten kokusundan bayıltabilen bir gaz. İnsanların lavaboda çok dikkat etmesi lazım. Özellikle imkansızı başaran kadınlar için. Bence böyle bir şey hayal ötesi olmalı. Nasıl yaptıklarını aklım bir türlü almıyor. Bir de başka bir şey, bir şey daha var. Ee, bir gün yolda yürürken yanımdan biri geçti ve bana bakarak dükkanların açılmış dedi. Ben de orada orada mı çalışıyorsun dedim. <laughs> Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.